Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ne Kılıçdaroğlu ne Yavaş. İşte Altılı Masa'nın sürpriz Cumhurbaşkanı adayı. Sabah gazetesi yazarı Mahmut Övür, Altılı Masa'nın sürpriz Cumhurbaşkanı adayının Abdullah Gül olabileceğini iddia etti. Övür ayrıca eski bakan Ertuğrul Günay'ın Gül adına PR çalışması yaptığını öne sürdü. Övür, Gül'ün son karar röportajına da değinerek buradan Altılı Masa'ya nasıl mesaj verdiğini anlattı. Sabah yazarı ayrıca Ekrem İmamoğlu isminin de halen daha adaylık için masada olduğunu kaydetti. Mahmut Övür'ün "Sürpriz aday Abdullah Gül mü" başlıklı yazısının ilgili bölümü şu şekilde. Seçime bir yıldan az süre kaldı ama hala Altılı Masa'nın adayı belli değil. Hala o mu olacak bu mu olacak tartışması sürüyor. Gerekçeleri de hazır. İsim açıklanırsa yıpranır ya da ismin açıklanmasıyla gündem değişir. Her iki gerekçe de gerçekçi bulunmuyor. Bulunmuyor çünkü işin içinde başka bir hesap var. İmamoğlu ve Gül isimleri masada. O hesabın bir ucunda Ekrem İmamoğlu, diğer ucunda da Abdullah Gül'ün olduğu söyleniyor. Bu iki isim de henüz devreden çıkmış değil. Ama asıl ilginç olan unutulduğu sanılan Gül isminin ara ara ısıtılması. Bırakın birilerini, bizzat Gül'ün kendisi bunu çok istiyor ki arada bir siyasi piyasaya çıkıp konuşuyor. Öyle olmasaydı dünya Rusya-Ukrayna savaşının, Tayvan'daki siyasi gerilimin nelere yol açacağına kara kara düşünürken, eski dindar bir cumhurbaşkanına 28 Şubat ruhuyla şu soru sorulmazdı. Dinin siyasette araçsallaştırılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? O da duayen bir siyasetçi olarak şu cevabı vermezdi. Partinizi bir din partisi gibi sunmaya başlarsanız, bütün bu yanlışlıklar, noksanlıklar sonunda dine atfedilir. Bu çok tehlikeli bir durum. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.